Senin yüzünden polis de dahil oldu şu işe.
Cihan da polise haber vermiş ama. Ee, aklın yolu bir.
Bakalım bu kararlılığı sürdürebilecek misin? Yoksa azıcık ısrarla yelkenleri tekrar suya indirecek misin göreceğiz.
Cihan, Hançer'in Efehan'la birlikte gitmesine asla razı olmayacağını açıkça dile getirdi. Küçük Efehan'ın annesinin yanında kalması gerektiğini savundu. Öfkesi büyüdükçe sözleri de sertleşti. Hançer nereye giderse gitsin onu bulacağını, yaşadığı acının aynısını ona da hissettireceğini söyledi. Bu çıkışıyla Hançer'i evladından ayırmakla tehdit etmiş oldu. Tam bu gerilim sürerken polis Cihan'ı aradı. Denizde kimliği henüz belirlenemeyen bir kadının cansız bedeninin bulunduğunu bildirdiler. Cihan'ın aklına ilk gelen isim Esma oldu. Onun hayatına son verdiğini düşündü. Yüreği sızladı, gözleri doldu, sevdiğini kaybettiğine inanıyordu. Bu sırada Cemil, Hançer'le konuşarak ondan Cihan'ı affetmesini ve ona yeniden güvenmesini rica etti. Fakat Hançer kararlıydı, artık kimseyi affetmeyeceğini söyledi. Gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladığında Hançer büyük bir pişmanlık yaşadı. Cihan'ın asıl amacının hem onu hem de evliliklerini korumak olduğunu öğrendiğinde içindeki öfke yerini derin bir sorgulamaya bıraktı. Cihan ise Esma'nın öldüğünü sandığı için ağır bir vicdan azabı çekiyordu. Yaşananların sorumluluğunu omuzlarında hissediyordu. Üstelik amcası Ertuğrul'a, Esma'nın Turgut Develioğlu'nun katili olduğunu söylemeyi düşünüyordu. Herkesin aklında aynı soru vardı, bu evlilik ayakta kalabilecek miydi? Derya başta olmak üzere çevresindekiler, Cihan'ın Esma'ya gitmesini istemesinin mutlaka çok önemli bir nedeni olduğuna inanıyordu. Ancak Hançer, tüm bu ihtimallere rağmen Cihan'ı suçlamaktan vazgeçmiyordu. İçindeki kırgınlık ve öfke hala dinmemişti.